Ha, şu an aynı zamanda kayıttayız da şu an. Tamam. Ne haber millet? Yusuflanbu kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf Pınarbaşı. Arkadaşlar İnternet Cafe Süpermarket Simulator 2024'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şu an yayındayım. Yayında kimse olmamasına rağmen hani açtım. Birkaç arkadaşıma da gönderdim. Hani bir iki kişi gelip sohbet ederiz falan filan. O arada hem yayın açıp hem de oyun oynuyorum. Bu arada YouTube'a da içerik üretmiş oluyorum. Burada sohbet ederiz. Yayına gelmek isteyen kişiler olursa zaten kullanıcı adım Yusuflanbu, sonu 2 U ile arkadaşlar. Şeyde yine belirteceğim, açıklama kısmında zaten bir iki yayın hesabımı vereceğim. Oyuna bayağı güncelleme gelmiş. Ben bir 10-15 gündür yokum. Neden yokum hemen bir açıklayayım. Sonra direkt oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Neden yoktum arkadaşlar? Çünkü benim masam çökmüştü bildiğiniz. Şu an masayı nasıl yaptığımı size göstersem gülersiniz resmen. Masa yaptırmaya veriyor. Adam bana diyor ki 15-20 gün sonra masa yapılacak. Ben bunu bekleyemediğim için hani 10 gün sizden ayrı kaldım. Bir 10-15 gün olmuştur ya illaki. Sizden ayrı kaldım. Bunun rahatsızlığını hissediyorum yani. Ben içerik ürettiğim zaman sizin karşınıza geldiğim anda ben kendimi çok mutlu hissediyorum. Ve o gün çok mutlu geçiyor. İnşallah böyle devam eder tabii ki. İnşallah tabii içerik üretmeyi bırakmayız. Şu an içerik üretmeye devam etmeyi düşünüyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii biraz izlemelerimiz düşmüş olabilir. Bu sorun değil bizim için. Siz yorumlar kısmında kendinizi belirtin arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnternet Cafe Süpermarket Simulator 2024 5. bölümden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar oyuna geçmeden önce sadece bir şey söyleyeceğim. Yani bunu her zaman söylüyorum. Yani olmak zorunda da değilsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu tarz şekilde devam için like atın. Yorumlar kısmına da kendinizi belirtirseniz bu kadar. Çok fazla da uzatmayayım. Hadi oyuna geçiyoruz. En son ne yapmıştım? Bu arada oyuna güncelleme gelmiş bayağı. Bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Hep birlikte oynayalım. Bu arada yani dur bir dakika şeyler açayım arkadaşlar. Saat gel buradan götürdü. Buradan ben şeyi ayarlayacağım. Sayaçları ayarlayacağım. 30 dakikaya. Maksat 30 dakikadan fazla olmasın. Hatta 30 dakika da değil ya. Şimdi bayağı konuştuk. 25 dakika olsun yeter. Ha. Mağazamız kapalı şu an. Temiz alan burası. Burada bir şey var mı? Tamam. Güzel. Konuşmak için shift'e bas. Neye bir saniye gizle. Ne gibi bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Tamammış. Tamam, güzel. Burada bir güncelleme falan fark etmiyorum. Burada falan var mı? Ya burada bir şey yok. Tamam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii market diyorum. Süpermarket hem de şeyimiz. Yani kapımız burası. Açıyoruz. Şimdi açamıyoruz. Açıyoruz. Aha. Ne olmuş buralara? Ne olmuş buralara? Ne olmuş buralara? Bu arada biz bayağı kredi falan çekmiştik oyunda.
Açmaya gerek yok aslında, kapalı olsun. Buraya gel. Açalım bir tane kapımızı şimdilik. Kubus. Aygıt yöneticisine gel. Şuradan. Buna geldik zaten burada. Şuralar ayarlı. Ha şurada. Dükkan açık şu an. Burası tamam. Ne diyor? Ben şuna basayım. Evet, şuna bassam ne oluyor? Bir şey olmadı. Ama neyse. Şimdi paramız var mı cebimizde? 251 dolarımız var. Günlük ödemelerimiz de vardı. Burası ne? Ha, market pardon. Şimdi bak. Burası normal market. Bak şimdi şuraya gel. Buradan normal malzememizi alalım. Şimdi bak gel. Geri dönüşüm to. Niye bu kadar pahalı? Oğlum bayağı pahalı lan. Yani şimdi kullansan al biraz. Al al. Oğlum bayağı varmış zaten. Lan ben niye bu kadar aldım? İçecek alalım biraz. Neyse paramız kalmadı. <laughs> Çıkalım. Bir dakika. Şimdi aldığımız yerden devam edelim. Aa dur bir dakika. Onay veriyor galiba. Müşterilerimiz geliyor bu arada. Onay veriyor ve burada paramızı alacağız. Ver bacım. Oo, vay anam vay. Güzel altınlar varmış burada. Siteye girme, sana siteye girme döverim bak. Dayı yaşın 50 olmuş. Al eline bir tane internet kafe. Ne diyorum ya işte al eline bir bilgisayar falan. Buraları doldurmamız lazım. Boş yer var mı? Ha, boş yerimiz yok şu an. Tamam güzel. Burada satış yapıyoruz güzel. Burada depolarımızda bak. Oha. Buralar değişmiş aslında biraz. Ondan buralar yerine oynamış. Bunları yine yerine koyacağız. Böyle. Ya çok fazla uğraşmaya da gerek yok arkadaşlar. Normal uğraş gitsin ya. Buraya koyamıyorsak şuraya koyarız. Şöyle şuraya koyarız. Bunlar şöyle. Şöyle tamam. Ya şu an pek fazla uğraşmak istemiyorum hiçbir şeye. Zaten ürünlerimiz çok var. Fazlasıyla aklına fazla çok var. Şimdi gel şuraya. Ha, şuraya koysam daha çok. Tamam. Güzel. Şuraya gel. Tamam. Bunları da şuraya git. Ya çok fazla mesela özlemiyorum o kadar gitmek için falan biliyor musun neden?
Çünkü şu an bunlarla uğraşacak vaktim yok. Hani yeni güncelleme gelmiş, güncellemede neler gelmiş onu merak ediyorum. Şu an bunlara bakacağım daha doğrusu. Şöyle yapalım. En azından bunlar derli toplu olsun biraz, yani az da olsa biraz derli toplu olsun en azından. Tamam. Depomuzu da topladık. Güzel. Bak burada yine yoğunluğumuz var. Şurada ben biraz para verip ona yapmam lazım. Ha, tamam. İyi, şimdi biraz daha güncelleme yapmamız lazım buralara. Evet. Şimdi neyse. Güncellemede yeni yeni yerler geldiğini düşünüyorum. Ya da bakıyorum. Bak mesela şurada ne yazıyor? Gazino yazıyor. Burası hala eski şeklinden mesela. Şöyle şuralara oturamıyoruz yine, tamam. Sadece şu masaya oturuyorduk galiba. Ha, şu masaya oturuyorduk. Hoş ya. Buralar hiç güncelleme gelmedi ya. Gerçekten çok güncelleme geldiğini söylemişti. Nerede bu? Nasıl satayım? Bilmiyorum ki ya. Bir de hani bayağı güncelleme geldiğini söylemişlerdi. Ben bakıyorum şu an güncelleme falan hiç görmüyorum. Bulabilsem iyi olacak. Yok bir şey. Maalesef buradan burası bizim market bu. Burası ikinci elciydi yani. Alamadığını geri geri dönüştürüyorduk. Yok burada da bir şey. Şurada bir ev açılmış sadece galiba zannediyorum. Emlakçı falan demişlerdi ya. Nerede emlakçı? İlk güncelledim de oyunu son sürümü kullanıyorum. Hayır. Kardeşim yok ya. Sorun var burada. Dur bir dakika. Acaba bilgisayar üzerinden mi aldım? Dur bir dakika. Olur mu olur yani. Başka kimse bu kadar. Tamam. Şimdi bilgisayar ayarı, video oynatıcı, fotoğraf. Bunlar ne ya? Geç bunları. İnşallah falan geç bunları. Şunları şey yok. Bunlar bir de bilgisayarlar falan. İnternetten bilgisayar gel. Şu an dur. Kumar makinesi açılmış burada. Ev satın alma var. Kargo robotu ne? Çeşitli malları kutular halinde taşımanıza yardımcı olabilir. Yakıt ikmali yapılmasına ve yeniden şarj edilmesine gerek yoktur ve asla yorgun hissetmez. Ya. Sürücü robotun size gelmesine izin vermek için red tuşuna basın, taşımanız gereken tüm öğeleri alırsınız ve robotun yeşil çerçeve yandığında öğeleri robotun üzerine yerleştirmek için sol fare düğmesine basınız. Şu an bizim bununla uğraşmamıza gerek yok. Çünkü bu çok çok pahalı. 9000. Para değil kardeşim. Neyse. Faturalara gel. Hepsinden daha yakın. Güzel. Bankaya gel.
Çünkü şu oyun ilk çıktığından bu yana bayağı bayağı kredi çektim. Abi çok pahalı ya. Ya bir dakika, bilgisayar fiyatları değişti mi? Abi çok çok pahalı olmuş ya her şey. Mesela bir şey alınmıyor ki. Ben onun farkındayım. Arkadaşım bana ne yazmış bir dakika. Ne diyor burada? Bak şimdi kargo robotu değil, kumar makinesi ne mesela? Ha. Bunları oynamak istemiyorum da. Sizdeki şans biliyorsunuz ne şans olduğunu söylememe gerek yok yani. Biliyorsunuz. Açıklamaya gerek yok. <laughs> Burada serbest konuşabildiğimi biliyorum. Farkındayım bundan ama gerek yok. Zaten burada şu an YouTube'a da içerik ürettiğim için küfretmeye gerek yok. Oha! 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 Lan oğlum. Lüks villalar. Abi yani bir ev koymuşsunuz, tamam mı? Evi satın almak için bu kadar para veriyorsun. Ne yani ya orada? İş dekorasyon için bunu satın alıyorsun. Aa, ışık. Ha. Oy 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 oy. Geri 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 müşterilerim benim. Canım ciğerlerim. Yalnız buralar biraz ya. Neyse, yere raflar alırız. Bu biraz kasıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Hayır. Güzel. Ya ama aha, burası boş. Evet. Mantar var mı? Doldur. O varmış. Doldur. Abi doldur ya, doldur. Ne varsa doldur gitsin. Bunlar olsun şimdi. Bunlar saklısın. Burada var. Oo, burada var. Fiyatını koymuşum zaten. Güzel. Abi ben stokçuya ürün almam lazım. Şunun ürünler gittikten sonra yok. Burayı biraz daha yükseltmemize ihtiyaç var mı? Şu an yok gibi. Çünkü bilgisayar masası şuradan böyle de kuracağım. Şuradan böyle de götüreceğiz. Acaba bilgisayar fiyatları ne? Onu merak ediyorum. Ben aldığım fiyata yine bulabiliyor muyum? Ona bakalım. Neyse, şu an ev hiçbir şekilde umurumuzda değil. Aa, dur bir dakika, bir şeyler yiyelim. Dur. Çantaya basıyoruz. Allah Allah, çantaya nasıl giriyorduk? Ha, silip tuşuyla giriyorduk, pardon. Yemek. Yemek. Sonra patates yemek. Sonra kola içmek. Bir tane daha kola içmek. Yemek yemek daha doymadım. Biraz daha yemek. Tamam. Ürünleri için tamam. Şu an hiçbir şeye ihtiyacım yok. Oy oy oy. Ya var ya. Ya ya. Ha, buraya bir ışık takın ya. Vallahi ya. Buraya bir ışık takın ya. Ben seni göremiyorum ya.
Çok güzel değilmiş lan. <laughs> Şu olsa belki güzelliğini görürdüm. Ya turşu benim. Var. Neyse. İnternet hızı çok pahalıya veriyor. Bunu fark ettim. Sonra tabela tasarımı diyor. <laughs> Abi tabela tasarımı için 3500 lira istenilir mi lan? Pahalı dur. Pazara geldik şimdi. Pazarda pek bir masa değişikliği göremiyorum aslında. Masa hala aynı fiyatta. Sandalye, bilmiyorum, sandalye pek şey olmadığı için sanki şunların fiyatı değişmiş gibi. Zaten bunu kullanmıştım. Monitör olarak da aynı şeyi kullanmış. Oo güzel. Faturamız 2000 lira gelmiş. Dur dur dur. Bizim nasıl gelmiş ya acaba? Bilimde faturamız var şu an, dur. Şimdi dur. Gel böyle faturaya gel. Elektrik faturası, geri çalışan maaşı, 540 kredi. Ha tamam, hepsi. Kesin yapabilirsin. Ben bu iki tane 389 lira. Biz durmadan çalışmamız lazım. Ha, durmadan çalışmamız lazım. Şu an bir gidelim biraz para edelim. Ben çok büyük bir paramız var ya kardeşim. Bak şu an 400 dolarımız var. 400 dolarından gece yarısı zaten kimse yok. Sessiz sakin. Beyler var mısınız? Bakıyorum lan ben. Heh. Oğlum E'ye basıyorum oynamıyor. Allah Allah. Heh. Hadi başlayalım. Kardeşim ben kaçla başlıyorum biliyor musun? Kaçla başlasam ya ben onu düşünüyorum bir dakika. Şimdi 10 dolardan mı başlasak? Şu an küçük oynayacağım. Dur. Küçük oynadığımda da çok iyi para verirse ne yapacağım? Al. 30 dolar. Dur. Ha, 40 dolar tamam mı? Oynamak diyoruz. Kumardan hiçbir şekilde anlamıyorum. Zerre anlamıyorum tamam mı? Bir parça daha iste. Kaybettik şu an. Oynamak. Durmak, bekle. Bak şu an kazandım. Ya nasıl oynandığını bile bilmiyorum tamam mı? 100 dolar koymam. Tamam 30 dolar oynamak. 5 lira. Abi bir parça daha iste. Galiba kazandım bu sefer. Durmak yeter. Hadi be kaybettik. Nasıl lan? 24 orası olmuyor. Abi nasıl oluyor bu? Bir dakika. Ya bundan zerre kadar anlamıyorum. Bir dakika. 20 oynamak bekle. K 3 E 13 bak şu an benim önümdeki bir parça daha.
Durma. Ben burada dururum. Ay ne kazandım? Abi iyi o zaman. Oynama. Bekle dur. 30 dolara yine oynadım. Bir parça daha ver kardeşim. Ha ben yüksek puan çıkardım da kaybediyorum. Tamam anladım. Abiciğim. Geri çık buradan. Burası bize göre değil. Biz 20-30 dolarını oynadık. İnşallah kaybetmedik. Bir zararımız olmamıştır. Ne haber lan Kundir? Aa! Ne koşuyorsun lan? Gibi bir. Aa! Aa! Lan iki kişiyle saldırıyorsun lan hayvanlar. Abi bundan sonra kimseye saldırmayacağız çünkü 100 dolarından oldum lan. Allah Allah. Acaba böyle geçersen tam böyle şak diye otursam ne olur mu? <laughs> Ben kapanmamış değil mi? O dükkan sabahtan beri işliyor güzel. Oo, müşteriler burada dolmuş, burada dolmuş, dolmuş. Gel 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 gel. Tamam. Güzel. Şu an 950 dolarımız var. Buradaki satışlar yapılıyor mu diyeceğim. Yapılıyor. Bir tane satmışız gibi. Evet satmışız gibi. Abi abi şimdi ne yapacağız? Hayır niye konuşuyorsun sen? Sakin ol. No problem. Aa, şimdi bizim arkadaş bizim yayını izliyormuş. Ha. O. Sabah sabah dur şimdi ışıkları kapatalım ya. Niye açılmıyor? Ne kapalı oldu belli, ne açık oldu belli. Belirsiz. Paralar reyonunda kalsın git sen de. Allah Allah. İkiniz de birini seçmek zorundayım ama hangisi olacak? Aha. Dur. Sen, hadi sen de git. Vallahi güzel karısın. Çok güzel karısın. Vallahi güzelsin. Para almak istemiyorum senden ama almak zorundayım biliyor musun? Neden dersen eğer çok güzel. Bu güzelliğin karşılığı olması lazım. Sinirlenme canım benim. Ben sevmiyorum. Böyle bir kızdan para alıyorum. Neden? Allah'ım neden? Değil, doldur. Bir doldur. Geri koy. Oğlum nasıl oluyor? Doldur geri. Heh, tamam. Doldur. Ha tamam anladım. Boş yer olarak sayıyor bu herhalde. Doldur tamam. Oğlum biz bayağı ürün aldığımız için şu an hiçbir şekilde zararımız yok şurada biliyor musun? Mesela ben bayağı bayağı dolduruyormuşum. Şurayı da doldur. Doldur. Doldur.
Ya. Tamam. Haydi bulduk. Büyük raf olması lazım. Şurada sıkıntı yok. Ha, şurada büyük rafmış. Gel buraya. Şimdi burayı da ilgilenelim. Doldur. Aslında satışlarım çok iyi gidiyor. İleride bir dükkan açacağım. Ben yerleştireceğim çünkü. Gel. Ürünü kalmamış. Ama almamız lazım. Güzel. Alacak mecbur. Nasıl lazım nasıl yok bilmiyorum. Neyse bütün biten ürünler de peşine koşmayız herhalde. Şurada bir dakika şunları bir yerleştireyim. Bundan var mı? Varmış. Şundan da varmış. Bundan da varmış. Bundan da varmış. Bundan da. Bundan yok. Bundan var mı? Var. Bundan da var. Aslında kasiyer almak çok iyi olmuş. Benim olmadığım zamanlar kasiyer her şeyle ilgileniyor. Temizlikçi almışım. Ya ben full full doldurmuşum burayı. Şimdi aslında çok iyi oynarsam böyle hani durmadan oynarsam böyle ben buradaki borçlarımı bitiririm herhalde. Dur bir dakika bakalım ne kadar borcumuz var. Buraya gelip çek buradan. Pazara yeni şeyler gelmiş mi acaba? Lambalar diyelim. Lambalar şu an lambalara ilgilenemem. Gerek yok. Nasıl ikisi değil. Dönme duvar falan filan hiç gerek yok. Oyun makinesi koyabiliyormuşuz. Ama şu an oyun makinesi alacak ne bütçemiz var ne de seviyemiz yetiyor. Öyle bir şey gerek yok şu an. İleride olabilir aslında. Tamam. Şimdi geri çık buradan. Burada toplanışımız var burada. Biz içeceklerden doldurmuş almamız lazım. Depomda. Abi bir tane depomda var herhalde. Şunları alabiliriz zaten. Alabildiğimiz yeterse bir daha varmış burada. Bunu alsam denemelik olarak alacağız zaten. Biraz çıkartacağız şimdi. Yapacağız mı? Evet, şimdi içecek yok mu burada? Yokmuş. Ha, bu sadece şey, ikinci şey değilmiş bu, tamam. Sadece yemek olarak dolduruluyormuş. Burada peki bitmiş bile lan.
5 bile bunlar. Bunlardan bayağı almamız lazım. Bunlar lazım. Abi bayağı istememiz lazım. Şu an gıdaya sebze değil de günlük ihtiyaçlara bakıyorum da günlük ihtiyaçlardan değil de öyle de değil. Dondurulması gerekiyor, dondurulması gerekiyor. Bunlar 1, 2, 1, 2, 1. Tamam, bunları alıyoruz. Neyse. Onu aldık biraz. Ama bir depolamaya gelmedi daha. Aa! Olamazsın. Sadece şu yerden gelmemiş. Şimdi şöyle tamam. Doğru dizme şekli şöyle olacak benim. Tabii dizebilirsem şöyle. Ha, güzel. Tamam, ben anladım neden onu diyemediğimi. Bak. Bir dakika. Neyse kardeşim. Alacak böyle tek tek dizeceğiz. Bu tek tek dizme olayı yani bir çözüm bulsalar iyi olurdu mesela. Ama şu an çözüm bulamıyorlar. Ben ona sinir olmuşum. Yani başka bir şey değil. Şöyle. Tamam. Çok saçma ya bana göre. Baksana. Böyle tek tek aç. Götür kart yerine falan ayarla. Bu arada burayı açık bırakmamam lazım. Ben burada olmam lazım yani. Ya koruma var da hırsız girme ihtimali var. Biz kapatmışlar en son. Girebilir mi? Girebilir. Neden girmesin? Ben hırsız bu. Bak söyleyemezsin ki her şey. Bunlar yanlış yere gidiyor. Şuraya getirse daha iyi ya. Bir ürün almaya kalksak var ya. Bu iki karımıza bakacağız. Ne kadar karımız var? Ona göre yapacağız. Ve geriye kalan ne kadar kar var? 4 dolar falan var mı? Hangi yere alacağız? Bakalım bakalım. Daha 200 lira. Daha akşam olmuş. Biraz sonra saat daha 4. 3000 lira yaparsak 1000 lira karımız olsa süper olur mesela. Bilmem olursa beklemeden. Buradan kaldır. Ha tamam. 3 tanesini kaldır şu an. Tamam. Doldur. Olmaz.
Yani şu an bunun fiyatı 7 dolar. 7.10 dolar yapacağız. Ben şuraya gel. Bundan 7.35 dolar yapacağız. Şunu da 7.10 yapacağız. Zaten o yapılmış zaten. Aynen. He. Bir dakika şöyle gel. Bana doldur yeniden. Bana boş durmasın. Tamam. Biraz bakalım. Şunları da dolduralım. Şunu geri koyabilirim. Al buradan yapıştır şundan bir tane. Doldur. Bundan da zaten kalıyor böyle. Bayağı ürün almışım. Doldurulu falan filan derken. Ne ürün var? O doldurmayı verirse en son 2000 liraydı. Buna zam geldi mi ki acaba? Bakalım. Şuraya gel. Bunu gel. Fiyatlar fazla 2400 lira. Ya bu çok iyi. Çok çok iyi. Yapamıyoruz. Adamlar zamları şeyler. Bir tane cipsim alayım güzelim alayım. Neyse, çalışır durumdayız ve saat 8. 3 saat sonra buranın günlük kahramanı var. Ne diyorsun lan sen? Bir şey demiyorum. Hayır. Ay sen de izliyorsun böyle. Oo, bu ne güzel karlar geçiyor lan oradan. Ulan memlekete yaz gelmiş lan. Millet şimdi daha sonuna geldik. Ya umarım bir daha yaklaşırsam birazdan da. Umarım inşallah yayın yaparken, kayıt yaparken bir sorun çıkmaz. Ben o kadar oynuyorum. Umarım çöpe gitmez. Çöpe giderse var ya çok çok üzülürüm burada. Umarım öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar bir bölüm daha sonuna geldik. 5. bölümün sonuna geldik. Bu tarz şeylerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ve bu tarz içeriklerin devamı için like butonuna basıp yorumlar kısmında kendinizi belirtirseniz ve bu tarz oyunlar veya başka oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlarda kendinizden yani bundan bahsedin arkadaşlar. Gerçekten ona göre oynayalım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz. Kendinize